Selam arkadaşlar, ben Şengül. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili balık burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için 15 Ağustos'a kadar istekleriniz gerçekleşecek mi? Tarot açılımı yapacağım. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulursunuz. Merak ettiklerinizi öğrenirsiniz efendim. Özellikle soru cevap. Tarot'tan kafasında tek sorusu olanlar. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. En uygun ben bakıyorum. Bu fırsat kaçmaz. Aşk hayatınızı sorabilirsiniz. İş hayatınızı sorabilirsiniz. Sağlığınızı sorabilirsiniz. Mahkemelerinizi sorabilirsiniz efendim. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Kafanızı kurcalayan deli sorulardan kurtulun. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Hemen bana yazın. Hemen, bu fırsat kaçmaz. Hemen yazın efendim. Şöyle bakıyoruz benim güzel duygusal balıklarım için efendim. Şöyle bakıyoruz genel olarak fena değil, fena değil. Bir %20'nizde sıkıntı görüyorum sevgili balıklar. 15 Ağustos'a kadar. Efendim isteğinin gerçekleşmesiyle alakalı, iş hayatıyla alakalı olabilir, iş aşk hayatıyla alakalı olabilir, gayrimenkullerle alakalı olabilir, sağlığınızla alakalı olabilir efendim. Sıkıntınız her neyse veya isteğiniz her neyse sevgili balıklar, %20'nizde sıkıntı görüyorum. Biraz bir memnuniyetsizlik olabilir %20'nizde. Bir şeyleri değiştirmek isteyebilirler isteklerine kavuşabilmek için. Çünkü etki altındalar. Acı çekiyorlar sevgili balık burçlarından bazılarının acı çektiğini görüyorum efendim. Acı çekenler var, isteğim gerçekleşmiyor veya isteğime uzanamıyorum, el atıp alamıyorum gibilerden efendim sıkıntıları var. %20'nizin sıkıntıları var. Fakat uzun vadeli planlar yapacaksınız. Biraz siyahla beyaz arasında kalabilirsiniz. Kararsız olabilirsiniz. Hangi yoldan gideceğinizi bilemeyebilirsiniz sevgili balık burçları 15 Ağustos'a kadar isteğinizin gerçekleşmesi için. Fakat akımınız yerinde, dikkatli davranacaksınız. Dikkatli, akımınız yerinde, az çok paralar akıyor. Paralar akıyor efendim. Küsseniz barışınız meydana gelebilir.
Yıldız gibi parlama durumlarınız var. Atağa geçeceksiniz veya karşıtlarınız atağa geçebilirler. Efendim, yalnızsanız karşınıza partner çıkma durumu söz konusu. Maddi manevi %50 %50 kendinizi iyi hissedeceksiniz. Enerjik olacaksınız. Ufak tefek birazcık etki altındasınız ama etki altında olabilirsiniz ama yine de enerjiniz fena değil. Akımınız yerinde, dikkatlisiniz de zaten. Tek başına mücadele verecek olan sevgili balıkları görüyorum. İsteğine kavuşabilmek için alacağınız varsa alacağınızı tahsil edebilirsiniz. Borcunuz varsa borcunuzu ödeyebilirsiniz efendim. Ev, araba, arsa almak istiyorsanız buna yazılabilirsiniz veya adım atabilirsiniz. Yardım elleri uzanabilir. Sevgili balıklar, biraz birikim yapacak olan balıkları görüyorum. Bayağı bir birikim yapma derdindeler efendim. Ortak nokta anlaşmaları yapacaksınız isteğinize kavuşabilmek için. Barışlarınız var. Küsseniz barışacaksınız partnerlerinizle efendim. Küs ilişkilerde barış görüyorum. Daha da iyiye doğru gideceksiniz görüyorum sizi sevgili efendim balık burçları. İş başvuruları yaptıysanız gel başla çalış diyebilirler. Bir anda sizi emekliliğe taşıyacak iş sahibi olabilirsiniz sevgili balıklar. Böyle bir durum söz konusu 15 Ağustos'a kadar biraz sabırlı olmanız lazım sevgili balıklar. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru efendim 100 TL. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan yazın sevgili balık burçları. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen yazın efendim. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.